Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir gün vlog çekiyoruz. Evet arkadaşlar. İlk öncelikle bir dakika. Arkadaşlar ben çok önemli bir şey unutmuşum. Çantam kolumda. Çantam arkadaşlar, ben bu çantayı almayacaktım aslında. Denemiştim. Çıkarmayı unuttum. Ama çıkarmayı unuttum ve çıkarmadım. Neyse arkadaşlar, ben bu çantayı çıkartıp geliyorum. Ve <laughs> çıkarttım arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber bir gün vlog çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bir gün vlogda ne yapacağız? Hemen size listeyi söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir tane kafeye gideceğiz. Orada biz bir şeyler yiyeceğiz Jack'le beraber. Evet arkadaşlar, bu arada ben Mili'nin çantasını taşıyorum. Böyle bir şey olamaz yani. Al şu çantanı. Tamam ver. Odan sen çek. Tamam. Ve arkadaşlar planımızı hemen açıklayalım. İlk önce bir kafeye gideceğiz. Ondan sonra bir böyle alışveriş ederiz. Küçük bir alışveriş yaparız bebişlerimize. Evet. Sonra ne yaparız? Ne yaparız? Biraz da böyle kendi aramızda bir yerlere gideriz işte. Belli olmayan bir yer. Öyle aklımıza ilk gelen bir yer. Ve öyle yani. Tam da plan kuramadım ben ama. Evet arkadaşlar, maalesef biz planı kuramadık tam. <clears throat> Neyse o zaman biz evden çıkalım artık. Bence de. Ama arkadaşlar ondan önce size bir şey göstermek istiyorum. Hemen göstereceğim. Sonra hemen videoya devam edeceğiz. Ta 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 tam. Arkadaşlar şuna bakın. Yeni oyuncağım hayırlı uğurlu olsun. Çok tatlı. Yiyeceğim ben bunu. Neyse bunu geriye koyalım. Geriye diyorum bir de kenara. Ve videomuza devam edelim. O zaman arkadaşlar biz kafede görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz geldik böyle bir yer. Şimdi biz bu arada ilk defa geldik. İlk defa geldik buraya ve acayip merak ediyoruz. Neler varmış neler yokmuş diye. Merhabalar. Merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim? Şimdi biz bir sipariş vereceğiz. Tamam. Ne istersiniz? Biz ilk önce bir bakalım öyle. Karar veririz. Tamam. Neler varmış? Aa, bu ne? Aa, arkadaşlar. Bir dakika. Şu hediyeyi bilenler bilir. Şuraya şöyle bir şey koyunca da üstünde durunca bir hediye veriyordu. Hemen bunu açacağız ve bu çıkar. Niye yani? Niye bu? Niye bu? Bir dakika. Aa, bu. Aa, bu tokaymış. Neyse. O zaman devam edelim. Sen ne istersin? Ben ne isterim ya? Ben şundan istiyorum. Şu.
İçecek bir şey istiyor musun? Ben alacağım. Tamam sen al, ben istemiyorum ya. Şurada evet. Ne alsam arkadaşlar siz karar verin. Ne alayım? 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü? Ay ben niye 4 diyorum? 1, 2 mi 3 mü? Bekliyoruz. Evet sesinizi duyamadım. O yüzden ben kendim karar veriyorum. Şu ikisinden birini alacağım. Ve bunu aldım. Evet. Gidelim bakalım. Ben de yiyecek olarak bir de şundan alacağım. Tamam. Hadi gidelim o zaman. Karar verdiniz mi? Evet biz karar verdik. Ne istiyorsunuz? Ben bir tane poğaça alacağım. Evet. Ben de bir tane o küçük poğaçalar var ya şu. Bunun üzerindeki gibi. Onlardan alacağım. Tamam hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar biz şu an masa seçeceğiz. Daha masa seçmeden yani siparişi verdik. Evet. Bu arada ben içecek içmeyeceğim dedim de kahve alacağım. Tamam. O zaman sen o sipariş verirsin, ben masa seçiyorum. Tamam. Evet masa seçmeye gerek kalmadı arkadaşlar. Dışarıda oturamayacağımıza göre bakın kar yağıyor. Burada oturacağız. O zaman ben oturdum. Şunu istemiyorum. Bir dakika. Ve çantamı koydum. İçeceğimi de koydum. Hop, çanta durmuyor. Elimde tutacağım maalesef. Jack geliyor musun? Bir dakika. Hanımefendi. Hanımefendi. Efendi ne oldu? Ben şey alacaktım, yine bir tane kahve alacaktım. Tamam hemen şunları sizin masaya koyup geliyorum. Buyurun hanımefendi. Teşekkürler. Evet beyefendi siz hangi kahvemizden istersiniz? Ben ne isterim? Bir tane Türk kahvesi istiyorum ben. Tamam hemen yapıyoruz. Buyurun. Ha, çok hızlı oldu. Evet. Hızlıyızdır. Arkadaşlar bir şey diyemiyorum yani. Biraz sinirimi bozdular açıkçası. Niye? Ne oldu? Ya ben sesleniyorum gelmiyorlar. Bağırdım yani. Doğru ben de duydum sesini de. Ne de? Maalesef videoda söyleyemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden bir dakikalığına müsaadenizi istiyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Biz videoyu açmayı unutmuşuz. O yüzden maalesef o anları göremediniz. Evet ama hiç sorun değil zaten. Yani ne yaptık? Hiç sorun değil derken ay benim dilim niye böyle oluyor ya? Yani ne yaptık o sıralarda? Yemeğimizi yedik, bir de özel bir şey konuştuk, bu kadar. Evet arkadaşlar. O zaman bizim yemeğimiz de bittiğine göre şöyle gördünüz. Hesabı ödeyebilir miyiz? Tabii hemen geliyorum.
Evet, ne almıştınız? Ben bir tane poğaça, bir tane de küçük poğaça almıştım. Ve iki tane de içecek almıştık. Tamam, hemen hesaplıyoruz. Kaç lira tuttu? Bakıyorum. 75. Tamamdır. 75 lira tuttu. Tamam, ben kartı vereyim size ödersiniz. Tamam. Ah. Tamam. Buyurun hanımefendi. Tamamdır, teşekkür ederiz. Ne demek? O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şu an yemeğimizi yedik. Hesabı ödedik ve diyoruz. O zaman nereye gidiyoruz? Alışveriş yapacağımız için malzeme olan ne bileyim alışveriş merkezine. Evet, alışveriş merkezi olmazsa da bir mağazaya gideriz. O zaman arkadaşlar o bilinmeyen yerde görüşürüz. Bay bay. O bilinmeyen yer. Arkadaşlar biz geldik ve inanamıyorum. Ben burayı arkadaşlar takip ediyordum Instagram'ından. Ve şuna bakın, çok güzel. Oha, kış için bayağı iyi şeyler getirmiş. Aynen. Ama erkekler için yok. Maalesef. Sen burada bekle o zaman, ben alışverişimi yapayım. Ay. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şunu al. Ay nereden başlasam? Şuradan başlayacağım. Oha çok güzel. Bunların üçünü de alacağım. Yani yok, bunu beğenmedim ben de. Bu ne? Bismillah. Oha, bunu da çok, bu da çok güzelmiş. Bunu da aldım. Bu çantayı da alıyorum. Bunu yok istemem. Böyle bir etek varmış. Bununla ben neyi kombinlerim? Bunu kombinlerim. Bunları aldım. Bununla da bence bunu. Evet. Oo, bunlar acayip güzel. Ben şu pembeyi alacağım. Oo, bu da <laughs> konuşamıyorum arkadaşlar sevinçten. Bunun altı galiba şu. Evet. Bununla da bu. Aynen. Bunları aldım. Şimdi mont bakacağım. Ay ben niye ta oraya gittim? Mont bu güzel. Bir de şunu alayım. O sepet orada kalsın, biz bakalım arkadaşlar. Aa bu güzelmiş. Bununla bu. Ama yok ya. Şunu beğendim arkadaşlar ben, bu çok tatlıymış. Bir de şunu alacağım. Bununla bunu. Ve de bununla bunu alacağım.
Bunları da koyalım. Aa, çok güzel. Arkadaşlar ben şu ikisini alacağım yine. Şunları alacağım bir de. Ben bunlara şu tişörtlerden kombinlerim yine. Çorap ne alsam şunu alacağım. Yok başka bir de bunu alayım. Bu kadar alacağım bir de. Bakalım yine de biz. Aa. Hayır ya. Hayır ya, çok güzel. Oha. Müthiş. Ben bunu alacağım. Bir de şunları alacağım. Çok beğendim arkadaşlar. Bir de bunu alacağım. Bu arada arkadaşlar sesim iyi çıkmıyor olabilir. Biraz hasta sayılırım. O yüzden geçmiş olsun yazarsanız acayip çok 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 mutlu olurum. Neyse. Ben bir de arkadaşlar şunu almaya karar verdim. Çünkü gözüm kaldı bunda bayağı. Evet, bu kadar. Aldım ben alacağımı. Ay. Sen almamışsın. Direkt dükkana almışsın yani. Maalesef öyle oldu. İhtiyacım vardı ama ne yapayım. Hem yazlıkları kaldıracağım. İyi tamam hadi bakalım. Bu sefer bir şey demiyorum ama. Aa, dur yazlıkları kaldıracağım. O zaman kışlık biraz daha alayım. Mecburum arkadaşlar, ne yapayım. Çünkü benim acayip acayip çok fazla yazlığım var. Ve bir sürü kışlık almalıyım. Hemen ne varsa silip süpürüyorum. Şunları da alalım. Beğenmedim ama lazım yani, ne yapalım. Beğenmedim değil de. Beğendim ama o kadar değil. Neyse aldım. Tamamdır. Benim bismillah ne oluyor? Merhaba. Evet, sepetinize bakalım. Bayağı şey var. Hepsini ödeyelim o zaman. İlk bunu ödedim. Nasıl yapacağız? Şöyle siz bakın oradan hesaplayın isterseniz şu tarafa. Tamam hemen bakıyorum. Bayağı şey almışsınız. Evet. Şunlar şu kadar. Evet. Bunlar. Bunlar. Şöyle. Evet. Tam olarak söyleyeyim mi? Söyleyeyim tabii. Tam olarak 3500 lira. Ne? C. Tamam. Ödeyelim hemen.
Ödeyemeyeceğim. Sen öde. Ay, tamam. Bak bu kadar. Tamam. İyi günlerde kullanın. Tabii tabii. Arkadaşlar, biz gördüğünüz gibi alışverişimizi yaptık ve şu an eve doğru gideceğiz ve arkadaşlar, eve gittiğimizde ne yapacağız? Bu arada ben size demiştim bundan sonra başka yerlere de gezeriz diye. Ama arkadaşlar, saat biraz geç oldu yani bizim akşam yemeği saatimiz yaklaşıyor. Evet. O yüzden maalesef eve gideceğiz. O zaman Jack, sen yemeği hazırlarsın. Evet, ben yemeği hazırlarım. Sen de dersin aldıklarını yerleştirirsin. Tamam, o zaman öyle yaparız arkadaşlar. O zaman evde görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, biz eve geldik şu an. Ve Jack aşağıda. Ve arkadaşlar, biliyorsunuz öğlen oldu. Yani yaklaşıyor. Bütün bebekler uyuyor şu an, üçü de. Lulu da dahil. Ve ben şu an gelmişim burada bunları yerleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi analığımı yapıyorum. <laughs> Neyse. Evet, şunları koyalım. O zaman arkadaşlar, ben bunları yerleştirirken siz de beni izleyin. Öyle yapalım bence. Hemen şurası Jack'in bölümüydü. Şu şapkaları falan ayıracağım ben. Ay, gözlüğüm çıktı. Bir dakika arkadaşlar, ben şunları bir çıkartayım da öyle devam edelim. İşte ben şu an bayağı şey aldığımı fark ettim yani. Ay, ne çok şey almışım gerçekten. Geçemiyorum. Geçemiyorum, geçtim. Ve şu an arkadaşlar buradan yazlıkların hepsini çıkaracağım. Şurayla şurası yazlık. Ay, yapamıyorum. Arkadaşlar, o zaman ben şu yazlığı ayırıp geleyim, yoksa yapamayacağım yani bunu. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Benim zaten her şeyim yazlıkmış. Yazlıklar. Bu da kışlıklar yani, görüyor musunuz? <laughs> Kendime şu an kızıyorum yani. Niye böyle bir şey yaptın?